Her gün işten veya evden çıktığımızda yüzlerce otomobil görüyoruz ve birçoğumuz bunların marka, model, hatta teknik verisine kadar bilebilecek kadar iyiyiz. Peki ya denklemden görme işini çıkarsaydık nasıl olurdu? Hmm. Muhtemelen böyle bir şeyler olurdu ama bu kadar dramatik olacağını sanmıyorum. Biz de bunu merak ettiğimiz için buraya üç konuğumuzu davet ettik ve arkamdaki aracı bizim için tanımalarını istedik. Size birazdan aracı göstereceğiz ama lütfen tanıdığınız aracı kendinize saklayın. Çünkü onlar aracı hiç görmeden tanıyacaklar. İsterseniz şimdi konuklarımızı bir tanıyalım. Evet, eminim birçoğunuz onu şıp diye tanıdı. Konuklarımızın bilmeye çalıştığı araç Kia Cerato. Test aracımız piyasadaki en pahalı sıfır Cerato'lardan. Yani kendisi bir nokta altı C R D I dizel motora sahip. Cerato özellikle önden bakıldığında spor bir duruşa sahip. Akıcı çizgiler ile toplu arka bölüm birleşince de ortaya güzel bir sedan çıkıyor. Bakalım konuklarımız bu çizgileri görmeden sadece hissederek nasıl bir performans sergileyecek. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Muhtemelen burada niye bulunuyoruz diye merak ediyorsunuz. Zaten iki ipucumuz var. Bir, kapalı bir aracımız, bir de önünüzde gözlükler var. Sizden istediğimiz şey, bu aracı açacağız birazdan. Gözlerinizi kapadıktan sonra onu ilk aşamada dokunarak tanımanız. Size bir oyun oynamayacağız, merak etmeyin. Ama biraz sıkıntı yaşayacağınıza eminim. Çünkü normalde gördüğünüz araçları bile bilmeme ihtimaliniz var. Mesela Uğur abi, sen orada çok şikayet ettin orada. <laughs> Ben bilmem muhtemelen bunu gösterseniz de dedin ama.
Evet. Çok yüksek. Açıkta görsem ben muhtemelen bilemeyeceğim.
Şimdi işte orada işi sıfırlıyoruz. Hiçbiriniz görmüyorsunuz. Hepiniz eşitsiniz. İsterseniz başlayalım yavaştan. Sizin gözlükleri bir alalım.
Takıyoruz.
Herhangi bir şey görülüyor mu? Aşağıdan yukarıdan.
Hayır, hayır görmüyorum.
Bu kaç? Sizde de herhangi bir şey yok. Evet, aracı açıp testimize bir başlayabiliriz.
Aa, açtım gerçekten.
Sesi duydum.
Fullü mü abi bu?
Yok, bu dizel. bir onda altı.
Doğru doğru. Sen bana güven abi. Böyle sağa doğru biraz.
Böyle ben biraz kastırınca kolum değdi aynı.
Tamam.
Düz devam ediyoruz.
Evet.
Keşke şöyle beklerken atıştıracak bir şeyler olsaydı ufak tefek.
Düz devam. İskender <laughs> ister miyiz? Söyleyeyim mi?
Küçük kanepeler.
Evet, yarışmacılarımız
Tam önümde mi araba?
Somon ufak tefek.
yerleşti. Şimdi startı vereceğim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Başlayalım. Şimdiden dokunarak test etmeye başlıyorsunuz. Buyurun.
O e, çizgilerin devamını hep yakalamaya çalıştım kendimce.
Zor bir şeydi çünkü görme engelli bir insan gibi bir moda geçtik ve gerçekten hani bırak bir şeyi dokunup anlamayı, yani o an zaten hakikaten insan çok zorlanıyor.
Şurada birbirine açılı iniyor.
Bana daha ziyade daha bir İngiliz gibi geldi.
Dikçe de Heh, ben de öyle bir adaya doğru gittim yani.
Yani böyle bir adalı ızgara.
Tasarım dilini biraz okumaya çalışıyorum Ara, aracın.
Bizden ciddi inceliyor aracı kesinlikle.
Arkadaşlar bir de araba hala sıcak, fazla uzağa gitmiş olamazlar. Buradan şey geliyor.
<laughs> Eyvallah.
Ben
Gözlerim kapalıyken daha çok algı çalıştırıyorsunuz.
Arabanın bir yerine logo mogo vardır değil mi?
Sonra ufak detaylar.
Onu diyebiliyor muyuz?
nereye oturduğumu da bilmiyorum.
Şu an ön ızgaradasınız.
Neresine oturuyorum tam olarak?
Arka koltuk orası.
Ben sağ öndeyim.
Ön ızgara deyince böyle köfte, balık biraz beni şey yaptı.
Ha, arkadayım ben.
Arabanın ızgara çağrıştırdı.
Yine acıktınız. Tamam, size İskender net söyleniyor o zaman. Evet, konuklarımız bayağı yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bütün materyalleri hissediyorlar, direksiyonu kavruyorlar. Burada parlak malzeme var, burası sert plastik. Adeta bizim işimizi bizden iyi yapıyorlar.
Aa bir dakika. Ha Dodik sandım. Değilmiş.
Ama ben dediğim gibi tahminlerinde çok net olduklarına emin değilim.
Uğur arkada mısın?
Ve Uğur abi hariç kimsenin bileceğini sanmıyorum.
Ya uyuyorum arkada.
Ben şimdi aracı çalıştıracağım. Kısa bir süre çalışacak. Ufak bir gaz vereceğim. Aracın motorunun ne olduğunu oradan da gözünüzde ya da kulağınızda <laughs> canlandırırsınız. Şimdi aracın başına geçiyorum.
Dizel net.
Tabii.
Evet, ben bile anladım dizel olduğunu. Bardak bile koyabiliyoruz buraya.
Bardaklığı da var.
İlk ona baktım. Bir şeyler yiyip içtiğim için kafada o, o bardağı koyabileceğim bir yer var mı diye.
Araba biraz e, yani ne kadar aile ve şehir arabası olsa da biraz e, sportif yanları da var gibi geliyor bana.
Evet.
Direkt.
Ben size sıkıntı olmaması açısından özellikle önde oturup dashboard'a falan bakmadım ki hani kesin o hissedebileceğimi, yani bir anda sizden bir adım öne gitmek istemediğim için sadece arka koltukta durdum.
Ama zaten bir adım öndesin, iki adım geçerdim bu sefer. O yüzden.
Yani hani moraliniz bozulmasın. Sizler gençler daha heveslisiniz. Hani yani dashboard'a parmağımı değmem yeterli.
Evet.
Yo bak böğürmeye başladı. Abi bu araba yüz on beygir falan ya. yüz on yüz yirmi falan. Aa bir dakika, burada başka şeyler de var.
Evet, detayları incelemeye devam ediyor yarışmacılarımız.
Mı? Aa yok.
Her an her şey ipucu.
Şurada... Aa pardon, kamerayı elliyormuşum ya.
Ya işte onu demin, onu demin ben de yaptım da inşallah kayıttadır.
Diyorum bu farklı bir şey. Bu ne ki falan yapıyorum böyle, kameraymış.
Bakalım tepkisi nasıl olacak.
Oo.
Vay, güzelmiş ya.
Evet, kafada canlananlarla farklı mı?
Benim bile hoşuma gitti.
Nasıl bir hissiyat? Kemerimizi takalım şöyle yolculuğa başlamadan.
Ha dur takalım. Kafada canlananlar, kafada pek bir şey canlanamadı. İşin gırgırı da. Aa, güzelmiş. Ben hiç böyle bir bu kadar çalıştırayım mı?
Beğendiniz yani.
Güzel, sevdim, hoşuma gitti.
Ne güzel. Evet, kafada canlanandan farklı değil mi?
Farklı. Şurayı böyle düşünmemiştim.
Evet, en çok şaşıran sen olacaksın diye düşünüyordum.
Oo.
Sanırım öyle de oldu. Alayım gözlüğünü abi.
Evet.
Şimdi kemerimizi takalım.
Aynen.
Ufak rotamızda bir sürüşe çıkalım. Bakalım orada neler diyecek sana araç.
Şimdiden bir şeyler söylemeye başladı zaten.
Ben şunu söyleyebilirim kendi naçizane düşüncem. Hani ben hayatımda hiç kullanmadığım muhtemelen bir markayı kullanıyorum ve bindim tıp diye ben, ben bile kullanabiliyorsam hani en azından bunu herkesin kullanabileceğini düşünüyorum yani en basit açıklamayla o.
Hissiyat güzel abi. Yani e, arabaya hakimsin bir kere.
Hı hı.
Bazen e, şu vardır. Hani arabayı tanımak, tepkileri nedir bilmemek falan.
Hı hı.
Bunda öyle bir korku yaşamıyorsun öncelikle.
Gözlerim kapalıyken daha küçük olduğunu hissetmiştim. Şimdi daha büyük geldi nedense. Ama şu alan çok ferah. Çok çok iyi duruyor bence araba.
Parantez daha. Frenleri gayet başarılı.
Çok iyi duruyor araba bence. Yani şu hızlanmaya bak, hızlanıyor da.
Hı hı.
Yani kilometremiz de az değil.
Hı hı.
Baksana bak, çok da sert yapmıyorum. Yani iyi asılmıyorum.
Yarışmamızın sonuna geldik. Birazdan tahminlerinizi isteyeceğim ama başta bir süreçlerden değerlendirme alalım. İlk başta görmediniz. Sonra hissettiniz, duyduktan sonra. Ve en sonunda kullandınız. Nasıl bir deneyimdi sizin için bu?
Vallahi benim kendi adıma konuşmam gerekirse gerçekten özellikle görmeme kısmı hakikaten zor. Bırak arabayı falan tahmin etmeyi, sen bizi e, gözler bağlı dolaştırdığında da mesela gerçekten sonlara doğru bayağı bir psikolojik e, sıkıntı oldu. Yani o <laughs> gerçekten hani insan e, görmeye alışık, gö- gören bir insan demek ki gör, Allah göstermesin yani kaybetsen, kaybettiği zaman bu yetiyi hakikaten hayat çok zor.
Bugüne kadar trafikte gördüğümüz araçlarda aslında gözümüzün nerelere takıldığını fark ettim ben de.
Bir kere her her dakika fikrin değişiyor insanın. Burada her şey, her dakika düşüncesi değişiyor. Şimdi burasına dokunuyorsun, aklına başka bir şey geliyor. Aa bu diyorsun.
Ama sonra.
Daha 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 bu derken zaten başka bir şeye dokunurken aa bu da olabilir diyorsun.
Evet, evet.
Şimdi baştan alalım tahminleri. Uğur abi.
Honda demiyorum, e, çok daha marjinal bir şey söylüyorum. Saab olduğunu düşünüyorum ben bu arada.
Sağ ol.
Evet.
Çok güzel. Bu, bu onurlu bir cevap kesinlikle.
Aynen.
Önce Ford gibi gidiyordum.
Hı hı.
Ee, ama yok sonra e, fikrim değişti. Ee, ben Kia Cerato olduğunu düşünüyorum.
Arabanın çizgilerinden ilk başta böyle bir Skoda, Octavia tarzı bir şeydi diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü oradaki katlanmalar vesaire hep o algıyı vermişti. Ben de Burak abi gibi Ford ve Kia arasında gidip geldim. Abi ben Kia diyorum.
Model.
Ee, Kia'nın Cerato'su herhalde.
Daha o zaman daha fazla uzatmadan isterseniz aracı bir açalım ve görelim cevaplarınız doğru mu?
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Bir de kırmızı sanki araba.
Onu gördünüz mü?
Oo, aynen.
Evet.
Evet.
Ne abi? Evet.
Kia Cerato.
Piyasa.
Nerede anladın?
<laughs> Evet, zaten şu beni de çok şey yaptı.
Panjura çok takılmıştım mesela. Değil mi abi? Yani panjura çok takılmıştım.
Evet. Benim şaşırdığım şekilde en fazla bir kişi bilir sanıyordum. Onun da Süleyman abi olmasını bekliyordum ama Burak abi sonunda bir atak yaptı. Onu ben anladım zaten. İçeride değişti onun ilk kabine oturduktan sonra. Benim de tahminim Focus'la karıştıracakları yönündeydi ki ilk başta çok o tarafa doğru gitti Burak abi. Süleyman abi biraz daha hani en sonunda cevabı verir gibi düşündüm ona zaten. O yanıltmadı beni. Burak abi şaşırttı. Uğur abi gönüllerimizin birincisi. O da muhtemelen markayı bildi. Modeli bilemeyeceğim bari marjinal ayrılışımı yapayım. Sağ diyeyim çıkayım dedi. Evet. Arkadaşlar harika bir deneyim oldu benim için de sizin için de anlattığınız gibi.
Evet evet kesinlikle.
İsterseniz gelin aracı birlikte bir inceleyelim.
Evet ya.
İşte sonunda kendisini gördük. Kia Cerato ülkemizde bolca talep gören zorlu bir segmentte mücadele ediyor. Modelin test aracımız gibi tavan fiyatlı versiyonları şu sıralar yüz iki bin dokuz yüz liradan alıcı buluyor. Bu da onu yüz on bin bandı üzerinde olan rakipleri karşısında avantajlı kılıyor. Konuklarımızdan gelen ortak yorumlardan birisi araca çok çabuk adapte olduklarıydı. Buna bir de genel manada beğendikleri kaliteye eklersek Cerato gerçekten Türk kullanıcısına hitap etmeyi başarabilen bir otomobil oluyor. İlk başta sorduğumuz sorunun cevabı aşağı yukarı böyle bir şey olacak. İlk seferimizde çağırdığımız üç konuğumuz da neredeyse aracı biliyordu. Ama bütün süreç boyunca sürekli başka marka ve modeller arasında git gel yaşadılar. Yani bir gözünüzü kapatıp bir showroom'a gittiğinizde aşağı yukarı yaşayacağınız deneyim böyle bir şey. Onlar da zaten aracı henüz incelemeyi bitiremedi.